Emre Akbaba. Efecan şık bir çalım. Pasını da aktardı Gassama'ya. Gassama baktı ceza sahasına. Gassama yerden oynadı. Gelişine vuruş ve gol! Top ağlarda gol. Junior Fernandes. Maç golle başlıyor. Dakika iki. Aytemiz Alanyaspor bir, Fenerbahçe sıfır. Oyunun yönünü değiştiriyor. Tek pasta başarı var. Kandeyaş topu aldı. Kandeyaş baktı kaleye. Kandeyaş dışarıya. Junior Fernandes. Junior Fernandes, Emre Akbaba paslaşması. Fabiano çıktı. Karşılaşmanın hakemi Ali Palabıyık kale vuruşu diyor. Gassama, onun pası Efecan'a. Efecan süratli. Önünde boş bir alan. Efecan'ın pası. Wagner Love. Wagner Love'dan Junior Fernandes. Junior Fernandes açmaya çalışıyor önünü. Şimdi pası Wagner Love! Wagner Love! Dakika on beş. Aytemiz Alanyaspor iki, Fenerbahçe sıfır. Wagner Love. Wagner Love rakibinin üzerine üzerine gitti. Wagner Love yerden pası, gol şansı, direğe çarptı, top dışarıya çıktı. Emre Akbaba ile üçüncü gole yaklaşıyor Aytemiz Alanyaspor. Şener ön alanda baskı sonuç verdi. Kandeyaş'tan Junior Fernandes. Ondan Wagner Love. Şimdi Emre Akbaba dışarıya vuruyor. Jermaine Lens serbest vuruşu kur- kullandı. Mehmet Topal'ın kafası, ters dokunuş ve gol. Omeruo kendi alanı görüyor. Omeruo kaleci Haydar'dan dönen topta büyük bir şanssızlık yaşıyor. Fark bire iniyor. otuz birinci dakikada geldi Fenerbahçe'nin golü. Roman Neustadter, Skrtel, Jermaine Lens top önüne aldı Lens. Verdi pasını Fernandao'ya. Ondan Alper. Alper'den Lens'e. Jermaine Lens pasını çıkardı ve gol! Fernandao! Geri dönüyor Fenerbahçe. iki sıfırdan dönüyor Fenerbahçe. iki iki. Alanya'da dört gol. Alper Potuk yaptı ortasını Alper. Doğrudan kale ve gol! Ama karşılaşmanın hakemi Ali Palabıyık yardımcısına uyuyor. Hayır diyor. Bayrak havada. Bayrak havada. Duran topları çok etkili kullanan bir oyuncu Lens. Şimdi ceza sahası dışına çıkardı. Alper'den pas Şener'e. Şener yaptı ortasını. Skrtel yükseldi, bayrak havada. Bayrak havada, offside.
Serkan Olguncan bayrağını kaldırıyor. Efecan ceza sahasına girdi. Efecan rakibiyle mücadelesi. Efecan yerde kalıyor Efecan. Top dışarıda. Jeremain Lens baktı arkadaşlarına. Köşe vuruşunu kullandı Lens. Kafa, top üstten dışarıya çıkıyor. Ozan Tufan kafayı vuran isim. Sakala. Junior Fernandes. Ozan Tufan'dan pas. Fernandao. Mehmet Topal'dan Ozan'a harika bir pas. Ozan ceza sahasına girdi. Verdi pasını. Atıf vurdu ve gol! Atıf Şeyşu! iki sıfırlık mağlubiyetten üç ikilik üstünlüğe taşıyor Fenerbahçe'yi Atıf Şeyşu. Isaac Saki ve maç bitiyor. Fenerbahçe iki bin on yedi yılında ligdeki ilk deplasman galibiyetini alıyor. iki sıfırdan döndü, üç iki kazandı Fenerbahçe.